Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar bugün Efendimiz Aleyhisselam'ın bir hadis-i şerifinden bahsedeceğiz. Tarih veriyor ahir zamanla ilgili. Birkaç ay önce yine bir videoda bahsetmiştik. Önemli bir konu ki her geçen gün e, takipçi olmayan e, birçok insanın önüne bizim videolarımız çıkmaya başladı arkadaşlar. Bu konular ulaşmaya başladı Allah'a şükür. E, bu da bizi takip eden Müslüman kardeşlerimizin vesilesiyle oluyor. Allah onlardan razı olsun. Onlar bu konulara çok değer verdiler. Allah Teala da Rabbim de onlara değer versin inşallah. Şimdi Müslüman kardeşler böyle beş on bir kişiyle kalacak konular değil arkadaşlar bu konular. Milyonlara ulaşması lazım ki milyonlarca insan da hacıların, hocaların önünde bu konuları koymaları lazım. Bunun aslı nedir diye sorgulamalar lazım ki biz on beş senedir aşağı yukarı birçok hocanın karşısına çıkıp bu hadis-i şerifleri sorguladık. Biz cevap alamadık açıkçası. Sizin de pek cevap alacağınızı zannetmiyoruz. Çünkü e, bu konularla ilgilenmiyor insanlar arkadaşlar. Bu kadar her şey yakınlaşmışken işte bu da hadis, böyle de hadis-i şerifler var zaten. Birçok insan bu konuları anlatmayacak. Mehdi Aleyhisselam konusu, Deccal konusu ahir zamanda Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışına yakın bir zamanda anlatılmayacak, konuşulmayacak. Ya mutlaka konuşacak. İşte bizim gibi üç beş kişi bu konuyu çok az derecede insanlar konuşacak ama kürsülerde, camilerde, hocalar, e, mihraplarda bu konuları anlatmayacak buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Bugün de hiç duydunuz mu Cuma hutbelerinde olsun birçok kürsülerde, sohbetlerde Mehdi Deccal konularını hiç anlatan yok arkadaşlar. Böyle de zaman yaklaşmasına rağmen, böyle tarihler verilmesine rağmen. Şimdi e, Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki birlikte rahmet vardır, ayrılıkta azap vardır buyurdu. Bugün dünyaya baktığınız zaman bütün dünya ülkeleri silah yapma yarışına girdiler. E, Amerika, İngiltere diğer dünyanın bir ucundaki kıtalardan silah getirip İsrail'e, Orta Doğu'ya silah getiriyorlar, uçak getiriyorlar, füze getiriyorlar. E, Rusya yukarıdan aşağıya İran'a e, füzeler, uçaklar, silahlar indiriyor. Yani Efendimiz Aleyhisselam'ın buyurduğu Amik Ovası'nın etrafında herkes toplanmaya başlıyor. Bu da üçüncü Dünya Savaşı'nın alameti. Biz bunu zaten hadis-i şerifler haktır arkadaşlar. Bunlar da gerçekleşecektir. En iyisini Allah Teala zamanını Allah Teala bilir ama bu zaman çok yakın görülüyor. Hiç hadis-i şeriflere, İslami kaynaklara bakmasanız, dünyada yaşanan olaylara bile baksanız bu üçüncü Dünya Savaşı'nın zaten Müslüman olmayan insanlar bile çok yakın olduğunu görebiliyor. Yani durum böyleyken Efendimiz Aleyhisselam birlikte rahmet vardır, ayrılıkta azap vardır buyurdu. E, biz de güvendiğimiz hacılarımız, hocalarımız, alimlerimiz birliğe davet etmesini beklerken bizi bir baktık onlar parçalanmaya başlamışlar. Kendi aralarında kavgaya başlamışlar. O benim vekilim, şu benim vekilim diyerek birbirlerine laf yetiştirmeye başlamışlar. Tam bu esnada neler oluyor? Onlar vekil kavgası yaparken İsrail Filistin'de Müslüman katlediyor, çocuk katlediyor, kadın. Müslüman olmasa ne olacak? Bir insan katlediyor, çocuk katlediyor. Yani yaşam hakkını onun elinden alıyor. Ee, böyle artık videoları izleyemez duruma geldik arkadaşlar. Vicdan dayanmıyor. Bir adam çocuğunun parçalarını çöp torbasına topluyor. Elini oradan topluyor, ayağını oradan topluyor. Mezara götürmek için.
Böyle e, yani vicdan dayanmayacak görüntülerle karşılaşıyoruz. Bakamıyoruz dediğim gibi. Durum böyleyken, yani gitgide bu üçüncü Dünya Savaşı çıkacak. Müslümanlar böyle zulüm görürken o benim, bu benim vekilim diyerek parçalanmanın bir anlamı, kimseye de bir faydası yok maalesef. Peki alimlerimiz, hocalarımız bu halde ise halkın hali ne olur arkadaşlar? Eyvah diyoruz işte bu durumda. İşte biz başımızın çaresine bakacağız herhalde bu gidişle. Ee, onun için videolar yapıyoruz zaten. Allah sonumuzu hayır etsin. Arkadaşlar Efendimiz Aleyhisselam'ı dinleyeceğiz. Birlikte rahmet vardır. Birlik olacağız. Yarın bir gün fitne sokmak isterler aramıza. Kürt-Türk kavgası derler. İşte sağcı solcu kavgası derler. E, Alevi Sünni kavgası derler. Bilmem ne derler. Çünkü düşman çok. Hepsi pusuda. E, ortalık karıştığı zaman bu fitnelere hiç kimsenin e, kanmaması lazım. Uymaması lazım. E, birlik, beraberlik içinde olmamız lazım. Bir tane bayrağımız var. Ay yıldızlı bayrağımız. Diğer çevre komşu ülkelerin başına gelen, Afganistan'ın, işte İran'ın, Irak'ın, Suriye'nin başına gelen olaylar e, bizim başımıza da gelmemesi için biz bu e, tehlikeli fitne işlerine düşmememiz gerekiyor. Peki nasıl birlik olmamız lazım? Alevi, Sünni, sağcı, solcu ayırmadan, Kürt, Türk ayırmadan e, vatanımız için birlik, beraberlik içinde hareket etmemiz gereken bir zaman. Bu zamanda siyaset yapacak, parçalanacak, tartışılacak bir zaman değil arkadaşlar. E, seçim oldu bitti artık. dört sene boyunca biraz susulması lazım. Yöneticiler de elinden geleni yapması lazım. E, en faydalı bir şekilde ne yapmaları gerekiyorsa onu yapmaları lazım yani. Artık orasını biz bilemeyeceğiz ama bizim üstümüze düşen vazife birlik beraberlik içinde olmak, fitneden uzak durmak. Neden? Efendimiz Aleyhisselam artık Müslümanların sonunun yaklaştığını haber vermiş, tarif vermiş. Ne buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam arkadaşlar? Benden sonra ümmetim doğru yaşarsa bir gün, bozuk yaşarsa yarım gün buyurdu, ömrü olur. Ee, İmam Suyuti Hazretleri de bu hadis-i şerifi, yani Allah katında sizin bin yılınız bir gün gibidir. Yani doğru yaşarsanız bin yılın, yarım yaşarsanız da, e, bozuk yaşarsanız da yarım gün, yani beş yüz yıl ömrünüz olur. İmam Suyuti Hazretleri de diyor ki, e, Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki, benim ümmetimin ömrü bin beş yüzü pek geçmez. Peki Efendimiz Aleyhisselam en geç hesaplayalım. altı yüz otuz ikide vefat etti arkadaşlar. Artı bin beş yüz, iki bin yüz otuz iki yapıyor. Biz iki bin yirmi dört yılındayız. yüz sekiz yıl kalmış Müslümanların yok oluşuna. Müslümanlar nasıl yok olacaktı? Bir kıyamet alametinden bahsediliyor. Yemen'den çıkan bir virüs. Koronavirüs gibi düşünün, size öyle anlatayım ben. Çin'den çıktı, bütün dünyaya yayıldı ve birçok insan öldü ya arkadaşlar. O virüs de yüz sekiz yıl sonra Yemen'den çıkıyor. Bir rüzgarla bütün dünyaya yayılıyor ve bütün iman olan Müslümanlar vefat ediyor. Ee, imanı olmayan insanlar da grip olarak, nezle olarak o virüsü atlatıyor. Yaşamaya devam ediyorlar. Dikkat edin, bu kıyamet saati değil. Müslümanların yok oluşunu haber veriyor Efendimiz Aleyhisselam. Ondan sonra zaten hayatta bir, yaşamakta bir hayır yoktur buyurdu Efendimiz Aleyhisselam.
İnançsızların bir hayatı başlıyor. O da ortalama yüz elli iki yüz yıl sürüyor. Zaten güneş batıdan doğsa yüz yirmi yıl sürüyor yani. Ee, yaşama hayatları var. Güneş batıdan doğmadan önce de bir elli sene yaşasalar ortalama yüz yetmiş yıl dediğimiz gibi iki yüz yıllık bir ömürleri kalıyor. Yani zaten dünyanın kısacası ömrü üç yüz yıl kadar kalmış. Müslümanların ömrü yüz sekiz yıl kadar kalmış bu hadis-i şerife göre. Peki bu hadis-i şerif sahih mi zayıf mı? İslami kaynaklarda zayıf geçiyor. E şimdi bin yıl önce yaşayan bir adama sorsan zayıf der. Niye? E çünkü bu hadis-i şerifin gerçekleşmesi için aradan bin beş yüz yıl geçmesi lazım. Bizim zamanımızda yaşayan bir insan bu hadis-i şerife zayıf diyemez. Neden? E çünkü aradan bin dört yüz yıl geçmiş arkadaşlar. bin dört yüz yıl sonra geriye dönüp tarihe baktığımızda bu hadis-i şerifin sahih olduğunu anlıyoruz. Nasıl anlıyoruz? Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki bir gün bin yıl yaşarsınız doğru yaşarsanız. Efendimiz Aleyhisselam'dan sonra Emeviler, Emevilerden sonra Abbasiler, Abbasilerden sonra e, Selçuklu, kısa geçeyim, Selçuk'tan sonra Osmanlı. Her geçen gün büyüdü İslam, doğru yaşadık, güzelleşti, dünyaya hakim olduk, halifeliği aldık, dünyayı yönetir hale geldik. Ta ki ne zamana kadar? Tam Efendimiz Aleyhisselam'ın vefatından bin yıl geçene kadar. Şimdi Google'a yazın, Osmanlı'nın çöküş dönemi, Osmanlı halifeliğin merkezi, İslam'ın e, dünyadaki yönetim merkezi. Gerileme dönemine yazın ilk başta arkadaşlar. Gerileme dönemi ilk başladığı zaman e, bin altı yüz altmış bir yılı Köprülü Mehmet Paşa'nın vefatıyla başlıyor. E şimdi Köprülü Mehmet Paşa'nın vefatıyla Osmanlı'nın gerileme dönemi başlıyor. bin altı yüz altmış altı yılında da şey, bin altı yüz altmış dokuz yılında Karlofça Antlaşması'yla tam olarak gerileme dönemi başlıyor ve çöküş dönemi ne zaman başlıyor? E, Rusya ile yapılan savaştan sonra Yaş Antlaşması yapıldı bin yedi yüz doksan iki. bin yedi yüz doksan iki yılından sonra da gerileme dönemi tamamen başlıyor. Artık o saatten sonra da tekrar güçlenmiyor. Her geçen gün İslam alemi işte Irak, Mısır, Filistin, Afganistan, Libya, Lübnan, Ürdün hepsini görüyorsunuz Müslüman ülkelerin halini. E, düzen tutmadık, gittik, bozuk yaşadık arkadaşlar. İslam'dan uzaklaştık. İşte bugüne kadar geldik. Artık son yüz sekiz yılınız kaldı buyuruyor hadis-i şerifte. E şimdi tarihe baktığım zaman, geçmiş tarihe baktığım zaman bu hadis-i şerifin sahih olduğu ortaya çıktı mı arkadaşlar? Çıkıyor birebir aynen Efendimiz Aleyhisselam dediği gibi bin yıl doğru yaşamışız. Bin yıldan sonra bozulma başlamış ve geldiğimiz günde noktada işte üçüncü Dünya Savaşı hadis-i şeriflerde bildirilen alametler, küçük alamet kalmadı zaten, hepsi gerçekleşti. Büyük alametler de başlamak üzere. Büyük alametlerden birincisi Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru. Yani üçüncü Dünya Savaşı'nın hemen altıncı yedinci ayında Mehdi Aleyhisselam görüleceği anlatılıyor. Hemen arkasından onun e, Roma'ya, o Rumların adasını fethetmeye giderken Mehdi Aleyhisselam Deccal'in ortaya çıkacağı. Deccal ortaya çıktıktan sonra bir yıl sonra da bir E, bir yıl, iki ay sonra, üç ay sonra da İsa Aleyhisselam gökten nüzul edeceği anlatılıyor. Hadis-i şeriflerde bildiriliyor. Durum bu kadar yakınsa hadis-i şeriflerde gerçekleşiyor dediğimiz gibi tarihlere bakıyorsunuz ki bizim videoları izleyen kardeşler biliyor. Birçok alamet gerçekleşiyor arkadaşlar. Bugün dediğim gibi gelinen noktada hocalar birbirleriyle kavga ediyorlar, vekillik mekillik diyerek e, asıl önemli olan birlik beraberlik duygusunu insanlara anlatmaları gerekiyordu. Birlik beraberlik olunması gerektiğini anlatmaları gerekecek bir zamanda çok büyük fitneler çıkıyor. İşte bu da kıyamet alametlerinden birisi. Ee, bizim gibi esnafın birisi de gelmiş bugün bu konuları anlatmaya çalışıyor. Kendi acizane gücü yettiğince ki Allah razı olsun, dediğim gibi videonun başında da e, Müslüman kardeşlerimiz de bu konuya ilgi alaka gösterdiler. Zaten göstermesi, ilgilenen olmasa hani kime ne anlatacağız? E, on beş yıldır kendi çevremizde eşimize dostumuza anlattığımız, gücümüz yettiği kadar anlattığımız konuları, insanlara anlattığımız konuları bugün buradan teknoloji vesilesiyle Müslüman kardeşlerimizle paylaşmış oluyoruz. Daha birçok dediğim gibi anlatacak konular var. Ama her şeyin zamanı var. Her şey açıkça konuşulmuyor arkadaşlar. Öyle zamanı yeri geldikçe inşallah o konuları da sizle paylaşacağız. E, sıralı videolar yapıyordum, soruyordunuz. O sıralı videolara da inşallah devam edeceğiz. Çünkü sıralı videoların sonunda her şey daha iyi anlaşacak inşallah. E, Allah'a emanet olun.